Allah'ı zikreden topluluklar, ilim meclisleri ararlar. Onlara rastladıklarında Ya Rabbi biz senin kullarından bir cemaate rastladık. Onlar seni yüceltiyorlar, senin kitabını okuyorlar. Senin yüce peygamberin aleyhissalatü vesselama salat ve selam okuyorlar. Senden dünya ve ahiretleri için bir şeyler istiyorlar diye durumu Cenab-ı Hakk'a arz ederler. Cenab-ı Hak şöyle ferman buyurur. Onları rahmetimle kuşatın. Onların meclisinde olanlar isyankar olamazlar. Ve işte o bir önce naklettiğim hadis-i şerif benim alemi çok etkilemişti. İki Müslüman bir araya gelecek. Musafaha yaparken Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed derse Efendimiz ferman buyuruyor ki Allah onları doğdukları gün gibi tertemiz hale getirir. Ne kadar kolay, ne kadar hoş. Allah Hazreti Muhammed'i anıyor. Salat ve selam ediyor. Bize salat ve selam edin ferman buyuruyor. Salat ve selam edenleri zirvelere çıkartıyor. Allah bizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anan, salavat getiren, maddi ve manevi terakki eden kullarından eylesin. Cenab-ı Hakk'a emanet olunuz. Allah yar ve yardımcımız olsun inşallah.